Bugün 3 tane fon inceleyeceğiz değerli dostlarım. Bu fonlardan bir tanesi YAS Fonu, yani Koç Holding İştirak ve Hisse Senedi Yoğun Fon. Diğer fonumuz ise T3 Fonu, İş Bankası İştirakleri Endeksi Hisse Senedi Yoğun Fon. Üçüncü fonumuz ise SAS Fonu, yani Sabancı Topluluğu Şirketleri Endeksi Hisse Senedi Fonu. Bu fonlar gerçekten çok güzel fonlardan üçü. Bu nedenle bu videoya ayrı bir önem veriyorum değerli dostlarım. Bu videoyu sonuna kadar izlerseniz bu fonlarla alakalı aklınızda herhangi bir soru işareti kalmayacağına inanıyorum. Öncelikle YAS fonunu inceleyelim. Şimdi bu fon Koç Holding İştirak ve Hisse Senedi fonu olduğunu söylemiştik. 3 yıllık fiyat skalasına baktığımızda genel anlamda artan bir fon. Ama tabii ki son zamanlarda borsanın ciddi anlamda düşmesiyle beraber bu fon da düştü. Fon toplam değeri 14 milyar lira. Çok efsane bir değer. Yani 153 bin yatırımcısı var ve dolaşımdaki pay adeti çok fazla. Değer verilen ve takip edilen fonlardan birisi. Benim için öncelikli nokta arkadaşlar fon alımlarında hangi şirketlere yatırım yaptığı, bu çok önemli arkadaşlarım. Bu şirketler eğer ki sevdiğim ve beğendiğim şirketlerse bu fonları destekliyorum. En büyük pozisyonlar Türk Traktör, Froto, Aygaz, Tüpraş, Yapı Kredi Bankası. Bu fon arkadaşlarım Koç Holding iştirak fonu olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla bu fondaki şirketler tamamen Koç Holding şirketleri. Koç Holding iştiraklerinden olan şirketler. Aynı şekilde bakın yakın zamanda artırılan şirketlere baktığınızda Froto, Tüpraş, Türk Traktör bunlar arttırılmış. Yakın zamanda azaltılanlar Koç Holding, Yapı Kredi, Arçelik, Toaso, Aygaz. Koç Holding'in azaltılma sebebi muhtemel olarak zamanında özellikle son bir senede güzel prim yapmış olması. Diğer hisseler yani yan kağıtlar biraz daha düşerken Koç Holding gibi büyük şirketler gerçekten son bir senede güzel kazançlar sağladılar. Bundan dolayı Koç Holding hisselerinin azaltılabileceğini düşünüyorum. Yapı Kredi de aynı şekilde bankalar özellikle ciddi anlamda arttı. Hatta burada yatırımcı şunu dedi: Endeks çok düşmüyor ama benim kağıtlar yarı yarıya hatta yarıdan daha düşük noktalara geldi. Bankalar o dönemde zaten hisseleri yani endeksi toparlayan unsurlardı. Bankalar son bir senede yine güzel kar bıraktığını söyleyebilirim. Yine Arçelik hakeza güzel bir şirket. Toaso özellikle otomotivin son dönemlerde başarısızlığı, Çin pazarının artan etkisi ve Avrupa'daki otomotiv krizleri buradaki Toaso'nun, Froto'nun aslında gelecek noktasında biraz performansını kıracaktır elbet ama bu şirketler çok güzel şirketler, çok güzel yönetilen şirketlerden birisi.
Dolayısıyla şirketler tedbirlerini bu noktada almış olabileceklerini düşünüyorum. Yoksa güzel şirketler, efsane şirketler ama biraz konjektüre şu anlık sanıyorum ters gibi. Ama tabii ki fırsatlarda kötü zamanlarda, yani konjektürün tersi olduğu zamanlarda değerlendirilir. Çünkü hisse senetleri primlenmemiştir ve en dip noktalarına gelmiştir. Oralarda da güzel fırsatlar olabilir değerli dostlarım. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Aygaz hakeza güzel bir şirket. Yakın zamanda azaltılanlar içerisinde. Şimdi YAS Fonu öncelikli Yapı Kredi portföyün olduğunu söylemiştik. Fonun yatırım amacından bahsetmek istiyorum. Koç Holding iştiraklerinin para ve sermaye piyasası araçlarından oluşmuş bir portföyle minimum %80 hisse senedi içerek istikrarlı ve optimum bir getiri sağlamaktır. Fon portföyünün ağırlıklı kısmı fon toplam değerin en az %80'i devamlı olarak SPK'nın finansal raporlama standartlarına ilişkin düzenlemeleri kapsamında Koç Holding iştiraklarının para ve sermaye araçlarındaki fon toplam değerinin en az %80'i ortaklık paylarından oluşur. Yani en az %80 oranında Koç Holding iştiraklarından alıyor. Gerisi de arkadaşlarım muhtemelen nakit olarak tutuyorlar ve burada yeni bir yatırım fırsatı olduğunda bunu değerlendiriyorlar. Diğer bir fonumuza geçelim arkadaşlarım. İş Portföy'ün yani İş Bankası İştirakları Endeksi Hisse Senedi TL fonu. Bu fon toplam değerinin en az %80'i ile devamlı olarak İş Bankası İştirakları Endeksinde yer alan hisse senetlerine yatırım yapıyor. Yatırım yapılacak hisse senetleri endeks değeri ile fonun birim pay değeri arasındaki korelasyon katsayısı en az %90 olacak şekilde endeks kapsamında hisse senetlerinden seçilir. Fon takip ettiği endeksteki getiriyi yatırımcılara yansıtmayı hedeflemektedir. TEFAS üzerinden tüm banka ve aracı kurumlardan alınabilmektedir demiş. Fonun toplam değeri 3.7 milyar. Yine güzel bir yatırımcısı var. Tabii ki en sonda arkadaşlarım çok detaylı bir kıyaslama yapacağım. Şimdilik çok fazla detay vermiyorum. Videonun sonuna doğru çok detaylı kıyaslamalar yapacağım. Lütfen videodan ayrılmayın. Fonun toplam değeri 3.6 milyar lira. Efsane bir para yine. Tabii ki Sabancı grubu fonları kadar yüksek olmasa da İş Bankası İştirak Fonu da oldukça iyi bir yatırımcı oranına sahip diyebiliriz. Bir grafiğine bakalım arkadaşlarım. Şöyle 3 senelik grafiğine bakalım. Aynı şekilde yani genel anlamda borsa düştüğü için bu grafikler böyle azaldı değerli dostlarım. Ondan sonra son günlerde diyelim, yakın zamanda şöyle son 1-2 haftalık dönemde borsamız biraz daha toparladığı için de burada bir endekse yakın olduğu için bu fonlar daha çok endeks noktasında fikir de verebiliyor bize. Yani endeksin arttığını da görebiliyoruz. Yatırımcı sayısı bakın 42.000, gayet güzel yatırımcı sayısı var. Dolaşımdaki pay adeti de gayet yüksek. Şuna dikkat ediyorum. Bakın fon toplam değeri gitgide düşmüş, gitgide düşmüş.
ve burada stabil kalmış. Yani yatırımcısı artık satmıyor ve fon da değerlendikçe buradaki rakam artıyor değerli dostlarım. Ama hala şöyle güçlü bir alım yok. Yatırımcı sayısına baktığımızda yatırımcı sayısı borsanın güzel olduğu zamanlarda daha fazlaydı ama artık yavaş yavaş düşmüş ve buralarda dediğimiz gibi sabitlenmeye başlamış durumda. Şimdi en önemli konu T3 fonu en çok hangi yatırım araçlarına yatırım yapıyor? İş CTR hissesi, Şişe, Anadolu Hayat, Anadolu Sigorta, İşmen ve TSKB. Güzel şirketler, en büyük pozisyonlar burada. Yakın zamanda artırılanlar yine sigorta şirketini arttırmış, TSKB'yi arttırmış, İş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı artmış, yine TSGYO artmış, İş GSY artmış. Yakın zamanda azaltılanlar yine banka hissesi. Dikkat ettiyseniz Akbank'ta da bu şekildeydi. Banka hissesi azaltılmıştı. Demek ki bu fonlar bankaların bir süre stabil bir şekilde kalacağını düşünüyor ve paylarını gitgide azaltıyor. Düştüğünde eminim tekrar artıracaklardır. Şişeyi yine azalt. Şişe uzun zamandır yatırımcılarını bekleten ve istenilen performans bir türlü gösteremeyen hisselerden bir tanesi. Ama güzel bir gelecek öngörülüyor şişe ile alakalı. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir ama çok yoran hisselerden birisi. Yatırımcısına da gerçekten Allah sabır versin. Anadolu Hayat hissesi aynı şekilde azaltılanlardan. İşmen hissesi de yine aynı şekilde azaltılanlardan birisi. Bakın 1000 lira ne oldu? Borsaya yatırsaydınız, direkt endekse yatırsaydınız BIST 100'e 1083 lira olacakken T3 fonu bakın 1050 lira. Yani endekse çok yakın bir şekilde gitmiş. Endeksi yakalayamamış. Oldukça endekse yaklaştığını söyleyebilirim. En azından zarar ettirmemiş arkadaşlarım. Bakın şimdi 6 aylık grafiğe bakalım değerli dostlarım. Borsamız bakın %11 geri çekilmiş. BIST 30 %9 geri çekilmiş. T3 fonu ise sadece %4 geri çekilmiş. Bakın fonların bu şekilde avantajları var. Yani ciddi düşüşlerde bu fonlar sizi biraz daha koruyor arkadaşlar. Artışlarda da çok sert artışlar yaşamıyor ama daha güvenli liman olduğunu söyleyebilirim. Eğer kendiniz hisse seçiyorsanız, yanlış hisseleri seçtiğinizde paranız ciddi anlamda azalabiliyor. Ama bu fonlarda paranızı koruma odaklı gitmek istiyorsanız bu fonlar sizin için daha avantajlı olabilir. Tabii ki bu fon için söylemiyorum arkadaşlarım. Genel anlamda sizin kendi değerlendirmenize göre seçeceğiniz fonlarla alakalı. Tabii ki yatırım tavsiyesi olmadığını bir kere daha söylemek istiyorum. Volatiliteden bahsetmek istiyorum. Şimdi volatilite ne arkadaşlarım? Volatilite çok hızlı bir şekilde arttığında alım ve satımın çok fazla olduğu anlamına gelir. Alım ve satım çok fazlaysa borsanın genelde yükseldiği dönemlerde alım ve satım fazla olur. Dolayısıyla borsa en yüksek seviyelerde olduğunu söyleyebiliriz. Bakın bu noktalarda yükselmiş volatilite, çünkü borsa revaçta. Ondan sonra sert düşüşlerde bakın alım satım düşüyor. İnsanlar, yatırımcılar mallarını satmıyorlar. Volatilite yükseliyor, volatilite düşüyor derken buralarda biraz daha sakinleşmiş ama yakın zamanda volatilite artabilir arkadaşlarım. Bir süre daha bekletebilirler. Tabii ki borsa işi yatırımcı iştir. Kumar değildir değerli dostlarım. Ondan dolayı yatırım yapıyorsanız da bu volatiliteleri, yani sabrınızı muhafaza etmek zorundasınız ve dikkatli olmak zorundasınız. Diğer bir fonumuza geçelim değerli dostlarım. Ak Portföy Sabancı Topluluğu Şirketleri Endeks Hisse Senedi Fonu, yani hisse senedi yoğun fon arkadaşlarım bu. Bu fon neye yatırım yapıyor onu anlatayım. Ak Portföy Sabancı Topluluğu Şirketleri Fonu SAS, enerjiden finansa, perakendeden teknolojiye Sabancı grubunun borsadaki tüm şirketlerine yatırım fırsatı sunuyor. Yani 10 şirketi ayrı ayrı alacağınıza bu fondan aldığınızda aslında Sabancı grubunun tüm şirketlerine yatırım yapmış oluyorsunuz. Bu da tabii ki güzel bir özellik. Diğer fonlar da aynı şekilde işliyordu zaten. Yapı Kredi fonu, İş Portföy fonu, onlar da kendi gruplarına zaten yatırım yapıyordu. Burası da Sabancı'nın grubuna yatırım yapıyor. Bakın riski 7 üzerinden 6 olarak belirtmiş. Çok aşırı risk vermemiş. Yani 7.6 da çok ciddi bir risk. Ama bazı fonlar 7.7, yani en üst riskli grupta. Yani dolayısıyla bunun da riskli olduğunu söylemek istiyorum. Şimdi bu fon daha yeni kurulan fonlardan birisi arkadaşlarım. Yanılmıyorsam 1-2 sene içerisinde kurulan fonlardan birisi. Yatırımcısı 2.2 milyar liralık yatırım koymuş ve fon büyüklüğü 2.2 milyar lirayı bulmuş. Peki bu fon neye yatırım yapıyor? %90'ı Ak Portföy Sabancı Topluluğu şirketlerine yatırım yapıyor. %10'unu da olası düşüşlere ve yükselişlere karşı tedbiren finansta tutuyor. Yani para piyasası fonlarında tutuyor. Uzaktan grafiğini bir inceleyelim. Yine aynı şekilde bakın düşüş. Yani standart bu düşüşler değerli dostlarım. Şimdi genel karşılaştırmamıza gelelim. En önemli noktası burası arkadaşlarım. Buradaki karşılaştırma çok önemli. YAS fonunun fiyatı 12 lira 21 kuruş. T3 fonunun fiyatı 978 lira. SAS fonunun fiyatı 1 lira 15 kuruş. Şunu demeyin arkadaşlarım lütfen. 978 lira ya çok pahalı, bakın bunun 100 katı pahalı neredeyse demeyeceğiz. Neden demeyeceğiz arkadaşlarım? Bakın şimdi aşağı ineceğim. Dolaşımdaki pay adeti bakın 3.6 milyon adet pay var. Bunda ise 1 milyar 243 milyon pay var. Bakın 3 milyar 687 milyonu siz 978 ile çarptığınızda zaten burada portföy büyüklüğünü verir. Aynı şekilde dolaşımdaki pay adeti, mesela YAS fonuna bakalım. Dolaşımdaki pay adeti 1.2 milyar.
1.2 milyarı buradan 12 TL ile çarptığınızda burada yaklaşık 15 milyar lira olan bu portföy büyüklüğünü verir. O yüzden bunun fiyatı sizin için çok önemli olmamalı değerli dostlarım. Önemli olduğunu düşünüyorsanız o noktada bir hatalısınız. Hani şunu söyleyebilirsiniz, onu anlarım. Bu hisse senedi fonu yatırmış olduğu şirketler zirve noktalarında, oradan tekrar geri düşebilir. Bu noktada size katılabilirim değerli dostlarım ama buradaki bu yüksek fiyatı görüp de bunun fiyatı çok artmış, çok düşer gibi bir izlenime kapılmak mantıklı değil. Stopajlar vergiden muaf arkadaşlarım. Bu noktada herhangi bir çekinceniz olmasın. Vergi gelir mi ileride bilmiyorum ama şu anlık vergiden muaf. Getirilerine biraz bakmak istiyorum. Günlük getirileri çok değişken arkadaşlarım. Yani 0.48, bakın hep birbirine yakın. Genelde bu şirketler endekse yakın ilerlediği için ve birbirlerine de yakın ilerlediği için günlük getirilerde çok fazla fark etmiyor. Haftalık getiri de aynı şekilde. Ama Sabancı grubu birazcık haftalık getiride geride kalmış. Aylık getiriye baktığımızda bakın Sabancı grubu çok ciddi bir atak yapmış aylık getiride. Haftalık getiride düşük kalmış. %2 seviyelerinde kalmış. Ama aylık getiride efsane bir artı yakalamış. Dolayısıyla geçmiş istatistiklere bakarak fonların başarısını ölçüyoruz. Ama bu geçmiş istatistikler gelecekte de olacak anlamında değildir arkadaşlar. Bunu bu konuda örnek vermek için özellikle söyledim. Fon geçmişte düşük performans gösterebilir. Gelecekte çok daha iyi performans da gösterebilir. Ama tabii ki geçmişe bakarak genelde bize bir tecrübe oluyor. Yani bu fon genelde nasıl performans gösteriyor noktasında. O yüzden geçmiş istatistikler de önemli ama gelecekte de fonların fiyatları değişebilir. Bunu hiçbir zaman unutmayalım lütfen. Bakın 3 aylık getiride yine Sabancı fonu düşük kalmış. 6 aylık getiride zaten borsamız düşük olduğu için diğer fonlarla beraber Sabancı fonu da düşmüş. Ama yine Sabancı fonu en sağlam kalanlardan birisi olmuş. Yapı Kredi Portföy Koç Holding İştirak Fonu en fazla düşenler arasında. Yıllık getiri endeksine baktığımızda tabii ki kredi fonu %22, T3 İş Portföy fonu %25 iken SAS fonunun bir yılı dolmadığı için yıllık getirisi mevcut değil. 3 yıllığa bakalım. Artık bu ikisi üzerinden devam edeceğiz. Bakın 3 yılda YAS fonu yani Yapı Kredi Koç Holding fonu %459 artarken İş Portföy İş Bankası İştirakları Endeksi fonu efsane artmış mesela. 5 yıllık getiri oranlarına baktığımızda yine T3 fonu bayağı bir iyi gözüküyor. Ama bu demek değildir ki Koç Holding İştirakları fonu kötü. Yani bu fon daha iyi. Yani örnek veriyorum, belki önümüzdeki 3 yıl YAS fonunun getirisi İş Portföy İş Bankası fonunun getirisinden daha fazla olabilir değerli dostlarım. Onu söylemek istiyorum. Risk analizine bakıldığında YAS fonunun daha az riskli olduğu söylenmiş ama bunlar çok aşırı önemli değil arkadaşlarım. 6-7 zaten riskli demek, yani birbirine yakın seviyeler. Şimdi standart sapmada bu rakamın düşük olması tercih ediliyor.
Dolayısıyla YAS fonu biraz daha risksiz olarak değerlendirilmiş. Katsayı oranında da aynı şekilde düşük olması tercih edilir. Yani YAS fonu biraz daha değişkenlik katsayısı bakımından daha düşük. Sharpe oranı yüksek olması tercih edilir. Hangisi daha aşağı yönlü riskli olup olmadığına bakalım. %16.57 aşağı yönlü gitme ihtimali daha düşük Yapı Kredi portföyün Koç Holding İştirak Fonu'nun. T3 fonu biraz daha burada geride kalmış durumda. Maksimum kayıplarına bakalım. Burada da düşük olması. Yani bakın birebir kafa kafaya gidiyorlar neredeyse. Maksimum kayıp da 26.14. Bu sefer T3 fonu daha az bir kayıp elde edilebileceğini söylüyor. Maksimum kayıp oranında da T3 fonu bir adım önde. Negatif getirili gün sayısı hemen hemen birbirine çok yakın. Gün oranında gün sayısına göre oranladığı için yine birbirine çok yakın. Genel fon bilgilerine bir bakalım. Şimdi portföy büyüklüğü çok önemli. Neden? Çünkü birçok yatırımcının orada olması o portföyün gerçekten hem güzel yönetildiğini anlatır hem de yatırımcı sayısının gerçekten çok olduğu anlamına gelir. Ama şu da değil arkadaşlarım. Mesela yatırımcı sayısı çok fazla olan bazı fonlar var. Para piyasası fonları gibi %8, %9 faiz getiriyor. Yani bunlar daha çok BES fonları gibi fonlar oluyor. Ama bu fonlar yatırımcısını enflasyon karşısında o kadar çok ezdirdi ki, insanlar o kadar çok zarar etti ki bu fonların yatırımcı sayısına bakıp hani bu kadar insan aptal olamaz kafasıyla bu yatırım fonlarını almamalıyız. Eğer böyle bir yanlışlık yaparsak biz de çok ciddi zararlar elde edebiliriz. Fon yatırımcı sayısı önemli bir detay. Fonu incelerken dikkat edilmesi gereken detaylardan birisi sadece. İş portföyün T3 fonunun portföy büyüklüğü de oldukça yüksek. Ak portföyün Sabancı Topluluğu Şirketleri SAS fonunda portföy büyüklüğü oldukça güzel. Yatırımcı sayısına bakalım. Bakın 152 bin yatırımcı var. 15 milyarlık bir para var ve 152 bin yatırımcı var. Burada 42 bin yatırımcı var T3 fonunda. SAS fonunda ise 94 binlik bir yatırımcı var. Bakın size şöyle bir istatistik vermek istiyorum. 152.919 kişi 15 milyar liralık bir portföy büyüklüğüne ulaşmış vaziyette. 42 bin yatırımcı ise 3 milyar 600 milyon. Buranın yatırımcısı bu istatistiğe bakıldığında sanıyorum daha az bir miktar yatırım yapmışlar. Yani kişi başına düşen yatırım miktarı daha az. Bakın burada yatırımcı sayısı çok fazla ama yatırım miktarı daha az. Yani buraya özellikle YAS fonuna, yani Yapı Kredi'ye yatırım yapan yatırımcılar biraz daha mali durumları iyi. Ondan sonra T3'ün yatırımcıların mali durumu daha iyi. Ondan sonra SAS fonunun yatırımcıların mali durumu daha iyi. Yani 3. sırada. En önemli noktalardan birisi yıllık yönetim ücreti 3.55. YAS fonunun yıllık yönetim ücreti 3.55. T3 fonunun yıllık yönetim ücreti ise 1.9. SAS fonunun ise yıllık yönetim ücreti %2 değerli dostlarım. Bu verilerde yatırım yapmanızda önemli noktalardan birisi.
Yurt dışındaki ETF'lerde bu oranlar çok çok düşük seviyelerde. Yani Türkiye'deki fonlarda en çok yakındığım konulardan birisi bu arkadaşlarım. Çok fazla bu oranlar. Bana çok fazla geliyor. Özellikle 3.55 çok ciddi bir oran. Fon yatırımı her ne kadar mantıklıysa da fon ücretleri benim hoşuma giden durumlar değil. Yani bu rakamların daha düşük olması gerektiğini düşünüyorum. Yani en azından 0.50 seviyeleri falan olması gerekiyor ki biraz yurt dışına yakın olalım. Öyle olursa daha çok yatırımcı fonları tercih eder. Yıllık fon işletim giderleri 3.65, 2.19. Burada %0 demiş ama gerçekten 0 mı sanmıyorum değerli dostlarım, ya da bir sistematik bir yanlışlık da olabilir. Emin değilim, bu konuyu teyit etmek gerekiyor. Dolaşımdaki pay adetine bakıldığında bunları anlatmıştım zaten. Alış valörüne bakacak olursak hepsi bir gün sonra alıyor arkadaşlarım. 2 gün sonra da satıyor. Bu 3 fon gerçekten yatırımcı sayısı ve pazar payına oranla sektörde önemli 3 fondan birisi değerli dostlarım. Burada bunları anlatıyorum. Herhangi bir reklam ya da sponsorluk ilişkim bulunmamaktadır. Burada anlattıklarımın hiçbirisi de yatırım tavsiyesi değildir değerli dostlarım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer ki bu videoyu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olun ve videoya bir like atın. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız yorumlarda hangi fonu incelememi istiyorsanız onları da lütfen belirtin. Yeni inceleme videolarını ona göre hazırlayayım değerli dostlarım. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.